Galatasaray karşısında Gaziantep'i 1-0 öne geçiren Mohammed Bayo bir anda tüm bakışları üzerine çekti. Lille dönemindeki güçlü bağlarını kullanan Burak Yılmaz'ın referansıyla takıma kazandırılan Gineli forvet beklentileri fazlasıyla karşılıyor. Henüz ligdeki 13. maçına çıkan Bayo, fileleri 7. kez havalandırarak müthiş bir verimlilik yakaladı. Fransız ekibi Lille, 2022 yılında oyuncuyu kadrosuna katmak için Clermont'a tam 14 milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Bu yüksek bedelin arkasında, oyuncunun 2020 ila 21 sezonunda Fransa Lig 2'de attığı 22 golle elde ettiği gol kralı unvanı yatıyordu. Bayo, sıra dışı fiziğiyle de dikkat çekiyor. 1.88 boyunda ve 92 kilo olan oyuncu, standart bir profesyonel sporcu profilinden daha ağır bir kütleye sahip.